Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda donmuş bir salgın hastalıktan dünyayı yutabilecek bir kara deliğe kadar insanlığı yok edebilecek birçok korkunç olaya bakacağız. Hadi başlayalım. Cıvık mantar. Cıvık mantar insan ırkını ele geçirebilir. Nedeni ise çok basit. Cıvık mantar aslında beyni olmamasına rağmen insanlardan daha gelişmiş, daha akıllı ve daha kullanışlı bir canlıdır. 720 cinsiyete sahip canlı, ikiye bölündüğünde bile 2 dakikadan kısa sürede kendini iyileştirebilir ve önemli şeyleri hatırlayabilir. Hatta karmaşık sorunları bile çözebilir. Bu durum, daha önce de söylediğimiz gibi canlının beyni olmadığı için oldukça etkileyici. Ayrıca ağzı ve gözleri de yok. Ve bilim insanları cıvık mantarın tam olarak ne olduğunu bilmiyorlar. Başta bu canlıların bir tür mantar olduğunu düşündüler çünkü normalde mağaralar gibi karanlık ve ıslak ortamlarda bulunuyorlardı. Ancak sonrasında cıvık mantarın daha çok bir amip gibi olduğunu düşünmeye başladılar. Yani iri dokunaçımsı kollarıyla kendini çekerek hareket eden tek hücreli bir sürüngen. Bir diğer yandan plazmodiyal cıvık mantarlar insanlar için oldukça tehlikelidirler çünkü bu canlılar nasıl hile yapılacağını öğrendiler. Fransa'daki Ulusal Bilimsel Araştırma Merkezi'ndeki bilim insanları cıvık mantarlara normalde kaçınacakları bazı alanlara girmeyi öğrettiler. Çünkü alanlar genellikle toksik maddelerle dolu oluyordu. Bunun sonucunda keşfedilen şey ise bilginin diğer hücrelere aktarıldığıydı. Bu da cıvık mantarın beyni olmadan bile öğrenebildiği ve adapte olabildiği anlamına geliyor. Sonuç olarak cıvık mantar yeterince hızlı büyüyebileceği bir noktaya gelirse tüm dünyayı kaplayabilir ve insanlığı yok edebilir. Sizce bu mümkün mü? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Her şeyi sona erdirebilecek ses. Şimdi size garip bir şey söyleyeceğiz. Tüm insanlık, gezegenimiz ve hatta tüm evren çok güçlü bir ses tarafından yok edilebilir. NASA'da çalışan bilim insanlarına göre evrenin toplam kütle enerjisinin 4,20 çarpı 10 üzeri 69 joule olduğu tahmin ediliyor. Ve matematiksel olarak bu sayı 1100 desibel sesin yarattığı enerjiden daha küçük. Enerji 1100 desibelden kütleye çevrildiğinde bu sayı evrenin kütlesinden önemli ölçüde fazla bir dereceye denk geliyor. Yani 1113 çarpı 1080 kilogram. Pekala, bu dediklerimiz kulağa karmaşık bilimsel terimler gibi gelebilir. Bu yüzden biraz daha açıklayıcı olalım. Tüm bu sayıların anlamı 1100 desibellik bir sesin evrendekinden daha fazla enerji yaratacağıdır. Yani ses, evrenin çapından daha büyük olan bir kara delikle sonuçlanacaktır. O kadar güçlü bir ses hayal edin ki, var olan her şeyden daha büyük bir kara delik açıyor ve her şeyi içine çekiyor.
Evet, bir şey 1100 desibellik bir ses çıkarsa tam olarak böyle bir şey yaşanırdı. Ancak tabii ki bu şok edici keşif bizi çok fazla etkilemiyor çünkü muhtemelen asla gerçekleşmeyecek. Şimdiye kadar çıkarılan en yüksek ses 300 desibelin biraz üzerindeydi ve desibel ölçeği onun katları olarak arttığından 1000 desibele yaklaşma olasılığı bile son derece düşük. Garip değil mi? Süper volkan. Güncel bir bilimsel çalışma yıkımın eşiğinde olduğumuzu ve bu ihtimalin bir süper yanardağdan kaynaklanabileceğini belirtiyor. Araştırma Public Library of Science One adlı bilimsel dergide yayınlandı. Ancak araştırmanın ne hakkında olduğunu anlamak için önce süper volkanların tam olarak ne olduğunu anlamalıyız. Normal bir yanardağ ile bir süper yanardağ arasındaki fark, süper yanardağların dünyadaki tüm canlıları yok edebilecek kadar büyük olmasıdır. Bilim insanları bu yanardağlardan birinin patlaması durumunda inanılmaz bir gürültü olacağını ve insanların bunu gezegenin her yerinden duyacağını söylüyorlar. Ayrıca olası bir patlamada gökten siyah yağmurlar yağabilir. Atmosfer çok fazla volkanik kül sebebiyle kararabilir ve hemen hemen tüm yaşam ölebilir. Bir süper volkanın patlamasından daha yıkıcı olacak tek şey ise birkaç kilometre büyüklüğünde bir asteroidin gezegene çarpmasıdır. Tabii bunların ikisi de kabus senaryoları ancak süper volkanlar daha korkutucu. Çünkü biliyoruz ki dünyada birkaç tane süper volkan bulunuyor ve bazıları Yellowstone Milli Parkı'ndaki gibi oldukça yakın. Bu volkanlar yerin derinliklerinde inanılmaz derecede büyük magma havuzları tarafından beslenirler. Bilim insanları daha önce magma havuzlarının bir patlama yaratacak kadar büyümesinin 100 bin ila 200 bin yıl sürebileceğini düşünüyorlardı. Ancak yeni araştırma bu magma havuzlarının patlamadan önce sadece birkaç bin yıl boyunca var olabileceğini gösteriyor. Ayrıca Yellowstone Ulusal Parkı'ndaki rezervuar 2004'ten beri korkutucu bir hızla yükseliyor. Bu da Yellowstone'un her an patlayabileceği ve dünyadaki herkesi öldürebileceği anlamına geliyor. Son asteroid. NASA sonunda insanlığı yok edebilecek bir asteroid tehdidiyle başa çıkmamıza yardımcı olacak gerçek bir görev başlattı. DART ya da çift asteroid yönlendirme testi olarak adlandırılan proje sadece birkaç hafta önce uygulamaya geçirildi. Görev, Dimorphos adlı küçük bir asteroidin SpaceX Falcon 9 roketine çarpışması üzerine başlatıldı. Aslında bu asteroid gezegenimiz için doğrudan bir tehdit değil. Ancak yeniden yönlendirme sisteminin ne kadar iyi çalıştığını görmek için harika bir test örneği. DART'ın arkasındaki sırsa asteroide yeterince güçle vurarak onu yörüngesinden çıkararak gezegenden uzağa yönlendirmek. Eğer bu test başarılı olursa gelecekte dinozorları öldüren boyutlardaki asteroidleri bile yok edebileceğiz. Aslında Dimorphos oldukça küçüktür. Yani yaklaşık Giza piramidi boyutundadır. Ancak bu bölgede daha büyük asteroidler de bulunuyor. Aslında 2021'de tarihin en büyüğü olduğu kanıtlanan bir kuyruklu yıldız bulundu. Pennsylvania Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tarafından keşfedilen bu kuyruklu yıldız, normal bir kuyruklu yıldızdan yaklaşık 1000 kat daha büyüktü.
Öyle ki bu gök cisminin gövdesi 100 ila 200 kilometre arasında bir çapa sahipti. Yani eğer doğrudan gezegenimize yönelseydi dünyayı ikiye ayırmaya yeterdi. Kaynayan yıldız. Şok edici yeni bir keşif, insanlığın ve hatta gezegenimizin kendi kaynayan yıldızımız tarafından nasıl yok edilebileceğini gösterdi. Gökbilimciler Güneş'ten 700 kat daha büyük bir yıldız keşfetti. Adı P1 Gruis olan yıldız, Güneş'ten çok daha büyük olmasına rağmen oldukça benzer bir kütleye sahipti. Mesele şu ki bu yıldız çok daha yaşlı ve bu nedenle Güneş'le muhtemelen aynı büyüklükte başlamış olsa da artık oldukça şişkin ve tehlikeli. Kırmızı dev veya ölmekte olan yıldız olarak bilinen şey tam olarak budur. Gökbilimciler tarihte ilk kez bir kırmızı devin yüzeyini gözlemlemek için Avrupa Güney Gözlemevi'nin büyük teleskobunu kullandılar ve yüzeyinin her birinin 75 milyon mil genişliğinde konvektif hücrelerden oluştuğunu keşfettiler. Bu konvektif hücrelerden sadece bir tanesi bile Güneş'ten Venüs'e kadar uzanabilir. Yıldızın ne kadar büyük olduğunu siz düşünün. Ancak sorun şu ki P1 Gruis'un hidrojeni tükendi ve ardından nükleer füzyonu durdu. Yani temelde yıldızın enerjisi tükendi ve küçülmeye başladı. Bu da yıldızın 100 milyon derecenin üzerinde ısınmasına neden oldu. Aşırı sıcaklıksa yıldızın helyumu karbon ve oksijen gibi ağır atomlara kaynaştırmasına yol açtı. Son derece sıcak olan çekirdek yıldızın dış katmanlarını dışarı doğru itmeye başladı ve bu da yıldızın orijinal halinden yüzlerce kat daha büyük bir şişkinliğe sahip olmasına neden oldu. Pekala, buradaki kıyamet haberi şu ki bu bizim güneşimizin başına geldiğinde kelimenin tam anlamıyla güneş tarafından yutulacağız. Yani güneş dünyayı alevli göbeğinin içine çekecek. Donmuş salgın. Gelecekte insanlığı yok edecek bir şey varsa bu bir salgın olacak gibi görünüyor. Dünya koronavirüs salgını sırasında pandeminin ne olduğunu öğrenmiş olsa da bazen durum bundan daha kötü olabilir. Örneğin buzullar üzerinde çalışan bilim insanları Tibet platosundaki bir buzun içinde gizlenmiş bilinmeyen virüsler keşfettiler. Forbes tarafından hazırlanan bir raporda araştırmacılar bu virüslerin yaklaşık 15.000 yaşında olduğunu ve yalnızca buzda sıkışarak hayatta kaldıklarını söylüyorlar. Ve araştırmacıların söylediği kadarıyla bu virüsler modern zamanlarda bilinen diğer virüslere hiç benzemiyorlar. Keşifler, 2015 yılında deniz seviyesinden yaklaşık 6700 metre yükseklikte toplanan buz çekirdeği örnekleri alınarak yapıldı. Buz çekirdekleri, mikroplar ve virüsler de dahil olmak üzere her türlü atmosferik birikimi içerirler. Tibet'teki buzullarsa binlerce yılda oluştukları için tozları, gazları ve virüsleri emmek için çok uzun bir zamana sahiplerdi. Bilim insanları bu buz parçasını analiz ettiklerinde 33 virüsün genetik kodlarını buldular ve bunlardan sadece 4'ü bugün bildiğimiz virüs ailelerindendi.
Geri kalanlarsa günümüzde aşina olmadığımız yeni virüslerdi. Bununla birlikte bu virüslerin ölümcül olabileceğine veya modern ortamımızda hayatta kalabileceklerine dair henüz bir işaret yok. Yine de yıllarca donmuş halde bekleyen bu virüslerin yayılıp insanlığın sonunu getirme ihtimali yok diyemeyiz. Yaklaşan istila. Hudson Vadisi bölgesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin hemen hemen her yerinden daha fazla UFO keşfedildi. Öyle ki bu bölge New York şehrinin biraz kuzeyinde yer alır ve kelimenin tam anlamıyla dünyanın UFO başkentidir. Burada son 10 yılda 3000'den fazla dünya dışı karşılaşma bildirildi. Bu da şok edici sayıda uzaylı keşfi ihtimali anlamına geliyor. Aslında bu yeni bir durumda değil. 1982 ve 1986 yılları arasında Hudson Nehri Vadisi bölgesindeki uzaylı aktivitesi raporlarında büyük bir artış görüldü. Bu oldukça şaşırtıcıydı çünkü burada yaşayan insanlar iyi eğitimli ve saygın kabul ediliyordu. Ve bu zeki, varlıklı insanlar UFO gördüklerini veya uzaylılarla bir tür temas kurduklarını söylüyorlardı. Öyle ki 1980'lerde bazı geceler 911'e uzaylılar hakkında yapılan aramalar o kadar arttı ki hatlar sürekli olarak sıkıştı. Yine de bazı insanlar bunun sadece uzaylı istilası için bir ısınma olduğuna inanıyor. Aynı yerde binlerce ve binlerce UFO görülmesi, dünya dışı varlıkların Hudson Vadisi'ne inmeyi planladıkları anlamına gelebilir. Ve eğer bu doğru çıkarsa ziyaretin dostça olmayacağı kesin. Zaman ve mekanın sonu. Tanrı parçacığı 2012 yılında bilim adamları tarafından keşfedildi. Ve o sırada Stephen Hawking bu parçacığın potansiyel olarak tüm evreni yok edebileceğini söyledi. Tanrı parçacığı Higgs bozonu olarak da bilinir ve var olduğunu bildiğimiz her şeyi şekillendirir ve boyutlandırır. Bir diğer yandan Tanrı parçacığını keşfettiğimize ve onu nasıl kullanacağımızı öğrendiğimize göre bir Pandora'nın kutusunu elimizde tutuyor olabiliriz. En yüksek enerji seviyelerinde Higgs bozonu parçacığı hem zamanın hem de uzayın tamamen çökmesine neden olacak feci bir vakum bozunmasına neden olabilir. Araştırmacıların bunu nasıl yapabilecekleri ise tam olarak belli değil. Parçacık o kadar benzersiz bir güce sahip ki 100 milyar giga elektron voltun üzerindeki herhangi bir enerjide çılgınca kararsız hale gelebilir. Bunun anlamı da daha önce de belirttiğimiz gibi parçacığın bu yüksek enerjiye maruz kaldığında teorik olarak vakum bozunmasına maruz kalabileceğidir. Ve vakum ışık hızında genişleyecek ve evrende hiçbir şey kalmayana kadar tüm zaman ve uzayı silecektir. Ayrıca tüm bunlar Stephen Hawking'e göre dünyanın herhangi bir yerinde çılgın bir bilim adamının laboratuvarında gerçekleşebilir. Sizce insanlık nasıl yok olacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.